Uzmanlara göre orman yangınları ile mücadelede hava araçları en kritik destek unsuru değerli seyirciler. Bu noktada Türkiye'de durum ne? Yangın söndürme uçakları etkin olarak kullanılabiliyor mu? İşte buna dair bir haberi paylaşalım.
Türkiye'nin sahip olduğu yangın söndürme filosu geçmişte pek çok kez tartışma konusu oldu. Türk Hava Kurumu iki bin yirmi bir yılında çıkan orman yangınları ile mücadele için envanterinde sekiz adet yangın söndürme uçağı olduğunu açıklamıştı. Ancak o uçaklardan beşinin kullanılamaz durumda olduğunun ortaya çıkması kamuoyunda büyük tartışmalara neden olmuştu. Tartışmaların ardından iki bin yirmi iki yılından itibaren yangınlarla mücadele görevi Orman Genel Müdürlüğü'ne devredildi. O dönem pek çok ülkeden uçak kiralanmış ve filoya yeni uçaklar katmak için çalışmalar başlatılmıştı. Türk Hava Kurumu ise bu yılın başında elinde bulunan sekiz uçağı modernizasyona sokacağını açıkladı. Ancak mali kriz gerekçesiyle bu planda rafa kaldırılmıştı. Envanterdeki sekiz uçak revize edilmek yerine üç kez satışa sunulmuş, alıcı bulunamadığı için de sonuca ulaşılamamıştı. Yazın başlamasıyla çıkan orman yangınları envanterdeki yangın söndürme uçaklarını yeniden gündeme taşıdı. Yapılan çalışmalarla filoya katılan yeni uçaklar havadan müdahale gücünü büyük oranda artırdı. Açıklanan son rakamlara göre kiralama yöntemiyle yirmi yedi yangın söndürme uçağı, yüz beş helikopter yangınla mücadele için kullanılmaya başlandı. on dört İHA'da gözlem için çalışmalara destek verdi.